Tepeden tırnağa aşka batmışım. Çıkmak istiyorum, olmuyor dayı. Gönlüm alırken çok abartmışım. Boşluğu bir türlü dolmuyor dayı. Aşkta olmaz dedim, gururu yıktım. Ömür törpüsüymüş, çok geç ayıktım. Çıkarttım sevdamı, kalbine sıktım. Bu aşk dokuz canlı, ölmüyor dayı. Yangınlara düştüm, bozuldu paça. Sevdalar giyindim, bol geldi paça. Mutluluk nerede? Aman kilosu kaça? Bu hayatım ide almıyor dayı. Aşkta olmaz dedim, gururu yıktım. Ömür törpüsüymüş, çok geç ayıktım. Çıkarttım sevdamı, kalbine sıktım. Bu aşk dokuz canlı, ölmüyor dayı.